Defne Ormanı. Yazan Melih Cevdet Anday. Köle sahipleri ekmek kaygısı çekmedikleri için felsefe yapıyorlardı. Çünkü ekmeklerini köleler veriyordu onlara. Köleler ekmek kaygısı çekmedikleri için felsefe yapmıyorlardı. Çünkü ekmeklerini köle sahipleri veriyordu onlara. Ve yıkıldı gitti Likya. Köleler felsefe kaygısı çekmedikleri için ekmek yapıyorlardı. Çünkü felsefelerini köle sahipleri veriyordu onlara. Felsefe sahipleri köle kaygısı çekmedikleri için ekmek yapmıyorlardı. Çünkü kölelerini felsefe veriyordu onlara ve yıkıldı gitti Likya. Felsefenin ekmeği yoktu, ekmeğin felsefesi. Ve sahipsiz felsefenin ekmeğini sahipsiz ekmeğin felsefesi yedi. Ekmeğin sahipsiz felsefesini, felsefenin sahipsiz ekmeği. Ve yıkıldı gitti Likya, hala yeşil bir defne ormanı altında.